Bu mezarlar yüzyıllardır kapalı. Çünkü insanlar içindekinden değil, sonuçlarından korkuyor. Ve bu sadece şehir efsanesi değil. Bu videoda gerçekten lanetli olduğu düşünüldüğü için bugüne kadar hiç açılmamış üç mezarı ve neden bu kadar kutsal sayıldıklarını anlatacağım. Birinci Beit Shearim mezarı, İsrail, yaklaşık bin sekiz yüz yıllık Jacob isimli birine ait olduğu düşünülen bu mezar, Yahudi yerleşim bölgesinde keşfedildi. Üzerinde kırmızı Grekçe harflerle şu yazıyor: Kim bu mezarı açarsa lanetlenecektir. Bu uyarıyı yazanlar muhtemelen dönemin dindar Yahudi cemaatindendi. Onlara göre mezar bozulursa ölünün ruhu rahatsız olur ve o ölü intikam alır. Ayrıca bu tür uyarılar o dönemde mezar soyguncularını korkutmak için de kullanılıyordu. Yani sadece dini bir tehdit değil, hukuki ve toplumsal caydırıcılık da vardı. Bugün hala açılmamasının sebebi yerel halkın inancı ve akademisyenlerin saygısı. İkinci Morya Gosavi'nin mezarı, Hindistan Morya Gosavi, bin altı yüzlerde yaşamış bir Hindu aziziydi. Ölmeden önce, ben öldükten sonra mezarım açılmasın, ruhum orada yaşayacak dedi. Bu anlayış Hinduizm'deki Samadhi inancına dayanıyor. Ruhun huzur bulduğu yerde kalması gerektiği düşünülüyor. Eğer mezar açılırsa ruh dünyaya dönüp huzursuzluk çıkarabilir. Bu yüzden öğrencileri ve takipçileri mezarı korudu ve o günden bu yana kimse dokunmadı. Yani burada bir korkudan çok mistik bir bağlılık var. İnançlarına saygı. Üçüncü Sakkara mezarları, Antik Mısır Mısır'da Sakkara bölgesindeki bazı mezarlarda şu yazıyor: Bu mezara yalnızca kutsanmış rahipler girebilir. Geri kalanı girerse ölüm ve lanetle cezalandırılacak. Antik Mısırlılar ölümden sonraki yaşamın düzenini korumak için mezarların asla bozulmaması gerektiğine inanıyordu. Eğer mezar açılırsa ruhlar dünyasında denge bozulur, ölülerin yolculuğu kesintiye uğrar. Bu yüzden mezarların içine rastgele biri girmesi hem dinsel bir hakaret hem de kozmik bir tehdit olarak görülüyordu. Hatta bu yüzden çoğu mezarın içine tuzaklar ve sembolik büyüler yerleştirilmişti. Üç mezar, üç kültür. Ama hepsinde aynı şey var. İnanç, korku ve saygı. Biri mezar açılırsa ruh intikam alır diyor. Biri ruh burada kalmalı diyor. Diğeri ise evrenin dengesi bozulur diye korkuyor. Peki sen olsaydın böyle bir mezarı açar mıydın? Yorumlara yaz, birlikte tartışalım.